Kanka uzak dur benden. Yaklaşma, sosyal mesafeni koru. Beğendin mi yaptığını? Bak gözlerime. Şampuan kaçırdım. Pezevenk. Ah sahip, sahip ne yapmışsın sen? Benim bayramlık donu renklilerle atmışsın. Yapacağın işi sikeyim sahip. Gel buraya. Gel çabuk kapat şunu. Allah belanı versin. Sabahtan beri çalışıyoruz amına koyayım. Ekrem'le konuşup zam isteyeceğim yemin ediyorum. Lan tersten geçme şerefsiz. Alo Necati. Onu yakalayın çevirin bak tersten geçti o. Kart basmadı. Of of. Sen bastın mı kız kart? Sahip aslana benzedin mi? E onlar da böyle yalanıyorlar. Ne gülüyorsun? Sikik. Hay amına koyayım ben niye geldim buraya ya? Başımı belaya soktum. Ah, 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 sahip kurtar beni. Ah sahip sahip imdat. Ne oluyor lan? Allah Allah, tak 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 tak. Bozuldu mu acaba? Allah Allah. Allah belanı versin. Aa, bu da neyin nesi böyle? Yenir mi acaba? Ah, ah imdat! İmdat kurtarın ananı sikeyim. Ah imdat!
Şu hareketlere bak ya. Şu ısırmalara bak. Şu yalamalara bak. Kızım Mart ayına geçtik, sen hamilesin zaten.
At bakalım. Aferin sana. At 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 at, durma durma, at. Hepsini at. Sıranı bekle piç. Aha geldiler.
Aa, sevişiyor bunlar ayol.
Bakmayın lan orospu çocukları. Naci bırak amına koyayım, ısırırla.
Oğlum köpek mi bu ısıracak lan? Aynı bize benziyor. Be. Dokunsam mı acaba? Dokunsam, dokunsam ne olur acaba? Kedidir lan o. Kediye benziyor aynı. Baksana şuna. Kedi kedi. Ananı sikeyim. O ne lan?
Sahip vallahi bunlara gerek yok. Biz çiğ çiğ yeriz balığı.
Sik kafalı aşçıymış. Mındar etti balığı.
Allah kaç kaç. Evlat gel bakalım buraya. Hüseyin Bolt'un rekorunu kırabilmen için öncelikle hareketli zeminde koşmayı öğrenmen lazım. Çık şuraya, ortada koş. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Allah'ım kesin bunun babasıyla konuşup zam istemeliyim. Oğlum ortada koş yavrum. Ortada koş çocuğum. Bak geride kalıyorsun yine, ortada koş. Of, istifa mı etsem?
Ne oluyor lan?
Yazık, sikiyorlar herhalde.
Polis, polis. Bir sigara içelim kanka. Ateş nerede? Sahip, ateşi ne yaptın amına koyayım? Sahip, ateş versene.
Ne yapıyorsun lan? Piç.
Hadi Rıfkı ya, belim ağrıdı amına koyayım.
Sahip somon mu o? Aa, evet somonmuş. Beraber yiyeceğiz değil mi? Aa, hadi bir tane de bana ver. Bir parça da bana ver lütfen sahip. Hadi. Hadi pintilik etme ama. Hadi versene ya.
Kanki bak şimdi ne yapacağım. Bir yıldır jimnastiğe gidiyorum. Bak sen böyle yapabilir misin?
Lan oğlum sen ne kadar elastiksin lan. Benim götüm geçmez oradan yemin ediyorum. Aa, buradan geçebilir miyim acaba? Dur lan, girerim ben buradan. Sacit, geliyorlar mı?
Gelmişler abi, kahvedeler.
Geliyorum ben de. Bakalım ne demekmiş Mırnav Mustafa'nın arkasından şöyle böyle demek. Göster bakalım şunları bana.
Cavit nereye?
Ah kara tüylü, kara götlü Fatmam. Beni aldattın kahpe. Bir daha sana bakmam, bakmam.
Ben piçin teki zamanla tanırsın. Sen daşşaktaki en kısa kılsın. Üsküdar mı lan, biraz akıllanın. O merdivenle de sikime tırmanın. Dikine gidiyorum, önüme çıkmayın. Rapçi sikiyorum, varsa göt kayın. Her şey vatan için askere gitmez. Lollipop starsa bu şarkı bitmez. Azdırma sen de sikim kalkmasın. Aynaya bak lan, budur derdim. Dökük evdeki fakir o piç de bendim. Sen bana söyle ceza mı ustan? Sagopa ya da Fuat kaçar bu kurstan. Geceler uzun kas ama yazamazsın. Sözlerim bana yadigar mapustan.
Oğlum orospu o kız.
Ne diyorsun lan sen? Piç.
Ah vurma. Ah!
Ne biçim arkadaşsın oğlum sen?
Ah Necati'ye vermiş.
O Necati'nin amına koyayım.
Ah! Ah! Tayfun aklını sikeyim oğlum senin. Hani lan Luna'nın dibini sıyırmıştık? Hani lan yüz yirmi dolardan bir dolara düşmüştü? Niye susuyorsun oğlum? O iki milyon dolarım üç sent oldu lan. Senin ipinle kuyuya inenin aklını sikeyim ben. Pezevenk. Şimdi böyle bön bön bakarsın değil mi? Vereceksin oğlum o parayı bana.